Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri. Efendim biz Van yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Çok güzel bir kasabımıza giriş yaptık efendim. Kapıda bizi tabii ki de işletmemizin sahibi Adem Bey karşıladı. Şimdi burada aslında hangi güzel lezzetler var? Hepsini aktarmış olacağız. Gerek kareleri sizlere taşımış olacağız ama bunlardan önce gelin bir Adem Bey'i tanıyalım ve buradaki güzel lezzetleri hep birlikte görmüş olalım. Adem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Adem Bey, buradaki güzel lezzetlerimizi ekranlara taşımış olacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Adem Kaya. Baba mesleğini icra etmekteyiz. Hem kasap hem restoran işletmecisiyim. Yani bu otuz senelik bir icra. Yani temel amacımız hem kalite hem lezzet.
Harika. Aslında babadan oğula geçen bir işleyiş var anladığım kadarıyla ve çekirdekten geliyoruz. otuz senedir bu sektörün içindeyiz. Şimdi ben birazcık aslında bu alanı seviyorum ve merak da ediyorum. Çünkü soframızdan eksik olmayan bir ürün et. Bu noktada aslında kalite de çok önemli. Sözü uzatmadan aslında ustamıza bırakmak istiyorum mikrofonu. Kaliteyi nasıl sağlıyoruz? Spesiyellerden birazcık bahsedelim.
Norduz diye adlandırdığımız yayladan gelen hayvanlarımızı mezbanından kesin, kesildikten sonra reyonlara kuzu pirzola, beyti, küşleme diye adlandırdığımız yani işleyişi işletmemize getirmekteyiz. Yani sergimizi yapıyoruz. Yani temel amaç burada sanatı icra etmek.
Harika. Şimdi kasap diyoruz ama aynı zamanda pişirilen ürünlerimiz var. Restoran alanında da hizmet veriyoruz. Birazcık bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Temel amaç yani artık kasaplı siz de biliyorsunuz yani eskisi gibi değil. Yani bir kuzuyu parçalayıp da işlemek değil. Yani bu işi sanata çevirmek. Yani bizim de burada kasabı yani pişirici olarak yani burada etimizi pişirerek hizmete sunmak istiyoruz. Yani burada temel amaç yani tat, kalite. Yani temel amacımız bu.
Harika. Aslında hem kaliteyi hem de güzel lezzetleri bizler burada kendi ellerimizle pişiriyoruz ve Van halkına hizmete sunuyoruz. Şimdi burada dışarıda aslında değerli izleyicilerimiz de görüyor. Minak masalarımız da var. Geldikleri zaman rahat bir şekilde yemeklerini de yiyebiliyorlar. Kaç kişilik bir kapasitemiz vardır burada?
Şu anda kırk yani belli bir şeyden sonra yaz sezonu açıldıktan sonra bahçemizi açtıktan sonra altmış kişilik bir şeyi ağırlayabiliriz, evet.
Harika. altmış kişiye kadar kapasitemiz var. Şimdi şahsım adına bir soru yöneltmek istiyorum sizlere. Etlerde aslında insanlar çok fazlasıyla yanılabiliyor. Renginden kaynaklı eti alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Eti alırken kuzu olarak kuzunun pembe olması, yani pembe olması kuzunun genç olması. Yani kırmızı olursa koyun yani geç pişer. Yani şey dana olarak da dana pembemsi, pembemsi rengi var. İnek olursa inek hayvanı yani dişi hayvan olursa ge- geç pişer yani.
Temel amacımız pembe. Yani etlerimiz her zaman pembe renkte olması lazım. Günübirlik gelmesi lazım. Taze, tazeliğini koruması lazım. Yani ette de terbiye olarak sadece tuzu kullanıyoruz. Yani burada farklı bir baharat kullanmıyoruz. Yani etin temel tat verici şey tuz yani.
Harika. Şunu da eklemiş olalım ekstradan. Bildiğimiz kasaplardan alışveriş yapmayı ihmal etmeyelim. Çünkü her zaman bilindik yerde en güzelini, en tatlısını almış oluyoruz demiş olalım. Ee, şimdi peki geleceğe dair plan projelerimiz nelerdir Adem Bey?
Van Gölü çevresinde yani sahil tarafında güzel bir restoran açma planımız var. İnşallah buna da yer vereceğiz sizlerle beraber.
Harika, aslında buradan müjdesini de vermiş olalım değerli izleyicilerimize. Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Adem Bey?
Temel amaç mahareti bir tatsınlar, tatlarını görsünler, eleştiriye açığız. Her zaman iyi eleştiri bekliyoruz, kendilerini bekliyoruz. Yani Maharet ailesi olarak Van halkı bir de misafirlerimizi bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Bizi onur ettiniz.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim sizler de Van merkezde yaşıyorsanız, kaliteli bir et yiyip midenize ziyafet çektirmek istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.